Son günlerde birçok gazete John Elkann'ın açıklamalarına karşı tavır aldı ve İspanyol basını Ferrari'ye yeniden saldırıya geçti. Bugünkü videoda ne söylediklerini göreceğiz. Maranello'daki durum hakkında görüş bildiren Chandhok ve Jenson Button hakkında da konuşmalıyız. Ve son olarak Alpine'in maruz kaldığı sanayi casusluğu ve Montoya'nın Max Verstappen'in dünya şampiyonası hakkındaki açıklamaları gibi günün en önemli haberlerinden biri hakkında konuşmalıyız. Başlamadan önce eğer kanaldaki videoları beğeniyorsanız lütfen bir destek beğenisi bırakın. Ve şimdi hemen başlıyoruz. Bu sefer hedef araç değil, pilot çifti. Çeşitli İber gazetecilere göre Maranello'daki sorunların gerçek nedeni Hamilton-Leclerc ikilisi olabilir. Suçlamalar doğrudan Madrid'den ve özellikle de her zaman Ferrari'yi eleştiren Carlos Michel imzalı Marca gazetesinden geliyor. Makale açıkça konuşuyor. Ferrari'ye gelen tüm dünya şampiyonları Alonso'dan Vettel'e ve hatta Hamilton'a kadar artık kazanamadılar. Neredeyse bir lanet gibi gelen ağır bir cümle. Maranello'ya giren zaferden vazgeçer. Ama burada bitmiyor. Michel, S F yirmi beşi felaket bir araç olarak tanımlayarak ve Hamilton-Leclerc kombinasyonunun işe yaramadığını belirterek dozajı artırıyor. Sebep, İspanyol basınına göre yedi kez dünya şampiyonu tek koltuğun geliştirilmesi ve ayarlanmasında Carlos Sainz kadar hassasiyete sahip değil. Ve bu durum Leclerc'in işini de yavaşlatıyor olabilir. Pratikte Sainz olmadan Ferrari'nin teknik referans noktasını kaybettiği söyleniyor. Ve burada asıl aşağılık darbe geliyor. Eğer Elkann şikayet etmeyen ve sadece sürüşe odaklanan bir pilot arıyorsa Sainz mükemmel bir tercih. Ferrari başkanına doğrudan neredeyse bir provokasyon olarak net bir mesaj. Leclerc ile doğru dengeyi bulan tek kişiyi gönderdiniz. Elkann'ın pilotları daha az konuşup daha fazla sürmeye davet ettiği kamuoyu açıklamalarından sonra Maranello'daki iç durumun giderek daha gergin hale geldiği bir sır değil. Ve şimdi başkanın sözleri ve yabancı basının saldırıları arasında Ferrari pistteki işleri hiç de yardımcı olmayan bir medya fırtınasının ortasında. Ve açık konuşalım, Ferrari gibi bir takım sadece araç için değil, aynı zamanda pilot çiftleri için de suçlandığında gerçekten bir şeylerin yanlış gittiği anlamına gelir. Hamilton büyük bir isme, başarılarla dolu bir geçmişe sahip ve bence gerçek, İspanyol basınının eleştirdiği pilot çiftinde değil, daha çok Maranello'nun iç durumu ve tek kişilik arabanın geliştirilmesinde yatıyor. Sainz ile belirgin bir bağı olan İspanya, Ferrari'yi dürtmeye devam ediyor. Leclerc-Sainz çifti işe yarıyordu ve dokunmamalıydı. Bunlar onların açıklamaları. Carlos Sainz'in Maranello'ya dönüşünü hayal etmek zor. Michel'in de kabul ettiği gibi, ancak mesaj güçlü kalıyor. Belki de Ferrari yanlış zamanda yanlış kişiyi seçti. Benim açımdan tüm perspektifleri analiz etmek ve yurt dışındaki durumu anlamak, Ferrari'nin nasıl görüldüğünü anlamak önemlidir. Ve İspanya'da suç pilot çiftine atılıyor.
Yani John Elkann'ın açıklamalarından ziyade daha çok Sainz yerine Hamilton'a. Bence bu delilik, yedi kez yez dünya şampiyonu eleştirmek kesinlikle mantıklı değil ve Marca gazetesi her zaman Ferrari'ye karşıydı çünkü Ferrari'nin Carlos Sainz'i arka planda bıraktığını düşünüyorlar. Bu doğru değil. Hatta bence Carlos Sainz pistte kazandığından daha fazla övgü aldı. Özellikle Binotto zamanında neredeyse Leclerc'ten daha iyi kabul ediliyordu. Ve Carlos'un birçok erdemi var, harika bir pilot ancak Lewis Hamilton ile kıyaslanamaz. Gerçek sorunu Chandhok belirledi ki bu konuda yaptığı açıklamalara katılıyorum. Aslında eski Formula bir pilotu ve bugünkü teknik yorumcu lafı dolandırmıyor. Onun için gerçek basit. Ferrari kazanamıyor çünkü S F yirmi beş yeterince hızlı değil. Nokta. Pilotlarla ilgisi yok. Dedikodularla ilgisi yok. Chandhok'a göre eğer araç McLaren seviyesinde olsaydı Charles ve Lewis dünya şampiyonluğu için tam mücadele içinde olurdu. Ve aslında rakamlar bunu doğruluyor. iki bin yirmi beşte Ferrari henüz bir Grand Prix bile kazanmadı. Leclerc yedi podyumda dururken Hamilton ise sıfırda kaldı. İkili doksan iki puanla ayrılan beşinci ve altıncı sırada yer alıyor. Bu arada Red Bull, Ferrari'yi peşinden koşturarak yapımcılar sıralamasında üçüncü sırayı elde etti. Şu anda dördüncü sırada yer alıyorlar. Sonuç olarak sonuçlar açıkça konuşuyor. Takımın potansiyeli pistte gerçek hızla çevrilemedi. John Elkann'ın Formula bir ile W E C arasında yaptığı talihsiz ama anlamlı kıyaslamadan sonra her şey patlak verdi. Milano'da gazetecilerin önünde Ferrari'nin Toyota'ya yetmiş dört puan fark atarak Dünya Dayanıklılık Şampiyonası'nı kazandığını ve Giovinazzi, Pier Guidi ve Calado sürücüler şampiyonluğunu elde ettiğini hatırlattı. Ve sonra bir darbe geldi. Formula birde olağanüstü mekanikçilerimiz, pit stop ve sıkı çalışan mühendislerimiz var ancak geri kalanlar yeterli değil. Ve son olarak her şeyi ateşleyen cümle, pilotlar daha az konuşmalı ve sürüşe odaklanmalı, çevrildi. Sorun sadece teknik değil, aynı zamanda tavırla ilgili. Ancak o andan itibaren çeşitli endüstri çalışanları Ferrari başkanının bir günah keçisi arayıp aramadığını sormaya başladı. Chandhok net bir şekilde yanıt veren ilk kişi oldu. Eğer araç McLaren gibi olsaydı Hamilton ve Leclerc şampiyonluk için yarışıyor olurdu. Durumu mükemmel bir şekilde özetleyen bir cümle. Ferrari'nin yetenek eksikliği yok, saf performans eksikliği var. Ve Chandhok'a göre Elkann tarafından belirtilen geri kalanların yeterli olmaması. Eğer sorunun temeli aracın hızıysa mantıklı değil, ancak alaycı bir şekilde yanıt veren tek kişi o değil. Jenson Button da Elkann'ın sözünü sosyal medyada yorumladı ve şöyle yazdı. Belki de örneği John'un kendisi göstermeli. Aşağılayıcı bir yorum ama padokta birçok kişinin düşüncesini yansıtıyor. Yönetimin rekabete geri dönmek için net bir planı yokken pilotlardan sessizlik istemek çok kolay. Genel his, John Elkann'ın Ferrari'nin birleştiği ve kazandığı W E C örneğini vererek içsel bir disiplin ve birlik mesajı vermek istediği yönünde. Ve kesinlikle birleşik ve kazanan bir Ferrari'ye ihtiyaç var. Ancak Dünya Dayanıklılık Şampiyonası'ndaki fark aracın rakiplerden daha güçlü olmasıydı. Formula birde değil ve temel sağlam değilse hiçbir grup birliği yeterli olmaz. Bugün Chandhok'un görüşü en net olanı. S F yirmi beş yeterince hızlı değil ve bu değişene kadar Leclerc ve Hamilton sadece savunma yapabilirler. Az ya da çok konuşsunlar, hiçbir şey değişmeyecek. Ve neden tüm seyircilerin Jenson Button'ın yanında olduğunu duyuyoruz. Gerçekten de sosyal medyada yorumlar çoğaldı.
Harika, Jenson haklı. Bir başkan medyanın önünde kendi pilotları hakkında nasıl böyle konuşabilir? Örnek olarak o yönlendirmeli. Kamuoyu neredeyse tamamen Jenson Button'ın yanında yer aldı. Ve nedeni açık. Yıllarca yerine getirilmeyen vaatlerin ardından Ferrari kaybetmeye devam ediyor ve birçok taraftar pistte sonuçlar görmek yerine yukarıdan duyurular duymaktan bıktı. Gerçek acımasız. Ferrari iki bin sekizden beri dünya şampiyonluğu kazanmıyor. O yıl Raikkonen ve Massa ile üreticiler şampiyonluğunu kazandı. Ve pilot olarak konuşacak olursak iki bin yedi yılına yine Kimi Raikkonen ile geri dönmemiz gerekiyor. O zamandan beri yön değişiklikleri, başkanlar, takım liderleri dizisi ve şimdi yeniden doğuşun sembolü olması gereken Hamilton-Leclerc çifti var ama bugün sadece ertelenen bir vaat gibi görünüyor. Brezilya'dan sonra Ferrari Red Bull'un ardından üreticilerde dördüncü sıraya kadar düştü. Ve gerçek şu ki Elkann'ın sözlerinin arkasında artan bir gerginlik yatıyor. Hayal kırıklığına uğramış bir başkan, baskı altında iki pilot ve uzun süredir istikrar bulamayan bir ortam. Ve Maranello'da bu kadar gergin bir ortamla iki bin yirmi altıya nasıl hazırlanılır? Jenson Button bir cümleyle tam noktasına vurdu. Örnek olarak yönet, örnekle yönlendir. Bu, Ferrari krizinin mükemmel bir özeti. Yukarıdan fazla iletişim, sahada az netlik ve belki de çok fazla deneyimi olan, Formula birde çok kazanan bir adama ihtiyaç vardır. Red Bull ile dört dünya şampiyonluğu ve Ferrari'de de macerası oldu. iki bin on yedi ve iki bin on sekizde şampiyonluk için mücadele etti. Tabii ki Sebastian Vettel'den bahsediyorum. Şu anda böyle iyi olduğunu söyledi. Bununla birlikte bu sporu ölesiye seviyor ve emekliliğin ardından başta bir şekilde uzaklaşmam gerektiğini düşündüm. Ama sonunda yarışları izlemeye devam ediyorum çünkü yarışlara olan sevgisi büyük. Ayrıca padokta birçok genç ismi de tanıyor ve eski Ferrari pilotu ekledi. Bir gün uygun fırsat, pozisyon veya perspektif ortaya çıkarsa bunu da düşünebilirim. Brezilya'da hem Sebastian Vettel hem de Lewis Hamilton'un bulunduğu yerde Lewis Hamilton ile birkaç temas gördük. Bu nedenle Ferrari'nin Sebastian Vettel gibi dışarıdan bir mentoru olması ihtimalini göz ardı etmemelidir. Bu Ferrari için sadece iyi olur. Ayrıca Vettel şu anda Lewis Hamilton'a çok yakın. Alman pilotun emekliliğinden sonra neredeyse arkadaş olduklarını söyleyebiliriz. İkisi de çok yaklaştı ve bu nedenle pilotlardan sessizlik istemeden önce komuta edenler net bir yönlendirme gerekiyor. Ve belki de Sebastian Vettel bu konuda Ferrari'ye yardımcı olabilir. Çünkü Ferrari'de kazanmak isteniyorsa örnek direksiyondan değil Maranello'dan başlamalı. Ayrıca Lewis Hamilton'un en az iki bin yirmi yediye kadar Ferrari'de kalacağını da biliyoruz. Gerçekten de onun sözleşmesi uzun süreli. Bunu B B C'den Andrew Benson doğruladı ve padokun kulislerinde iki artı bir yıllık bir sözleşmeden bahsediliyordu. Yani iki resmi yıl artı bir yıl daha yenileme seçeneği. Bahsettiğimiz iki yıl iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedide devam etme seçeneği. Ancak şu anda Hamilton'un Ferrari'de üç yıl kalmak istediği, yani iki bin yirmi beşten iki bin yirmi yedinin sonuna kadar. Bu durumun Maranello'da bir an önce çözülmesi gerekiyor. Çünkü Hamilton kısa vadede kırmızıdan ayrılmayacak ve John Elkann günah keçisi olarak Lewis Hamilton'u seçmiş gibi görünüyor. Bu yüzden ikisinin de açıklık getirmesi gerekiyor. Sebastian Vettel'in yardımı Ferrari için gerekli olabilir ve İngiliz iki bin yirmi beşin sadece ara bir aşama olduğunu ve gerçek mücadelenin iki bin yirmi altıda geleceğini biliyor. Ancak gelecek yıl öncesinde Maranello'da daha rahat bir ortam gerekiyor. Aksi takdirde yeni sorunlar ortaya çıkacak, daha çok takım yönetimiyle ilgili. Ve Chandhok'un dediği gibi rakiplere uygun bir araba geliştirmek önemlidir. Çünkü sonunda önemli olan budur.
Ve Ferrari artık çok uzun süredir rekabetçi bir araca sahip değil. Ancak Alpine'nin maruz kaldığı casusluğu görelim. Alpine Formula bir motor bölümünün kalbi Viry-Châtillon'da hareketli bir gece yaşandı. Birisi içeri girdi. Sıradan bir hırsızlıktan bahsedilmiyor. Şüpheli bir girişten bahsediliyor ve bu durum olası endüstriyel casusluk soruşturmasını başlattı. Le Parisien'e göre her şey pazartesi akşamı saat yirmi iki nokta sıfır sıfır civarında iki kişinin Paris'in güneyindeki takım merkezine girmesiyle gerçekleşti. Hesaplanmış bir hareket. İkili giriş koridorunun camını kırdı. Üst kata çıktı. Alpine yöneticileri ve teknisyenlerinin ofislerine ulaştı. Sıradan bir yer değil. Fransız takımının Formula bir motorlarının geliştirildiği yer orası. İlk bilgilere göre baskın beş dakikadan fazla sürmedi. Çeşitli ofislerin kapıları zorlanmış ve kırılmış halde bulundu. Bu da davetsiz misafirlerin nerede hareket etmeleri gerektiğini bildiğini gösteriyor. Ancak güvenlik müdahale ettiğinde hiçbir şey eksik değildi. Çalınan bilgisayar yok, kaçırılan belge yok, hırsızlık izine rastlanmadı. Sadece ziyaret edilen ofisler, kırık kapılar ve büyük bir soru işareti. Bir iç kaynak belirtti. Hiçbir şey çalınmadı, her şey yolunda, o an orada çalışan yoktu. Ve bu durumda soru kaçınılmaz oluyor. Neden bir Formula bir fabrikasına girip hiçbir şey çalmadan çıkarsın? Fransız polisi şüphe duymuyor. Olay derinlemesine bir soruşturmayı hak ediyor. Teknik ve bilimsel polis uzmanları olay yerine geldi, incelemeler yaptı ve biyolojik izler ile parmak izleri topladı. Vaka bölgesel suçlar bölümünün elindeydi. Bu izinsiz girişin arkasında bir sanayi casusluğu girişimi olup olmadığını anlamaya çalışıyorlar. Ve şimdilik tutuklama yok, hiçbir ipucu dışlanmıyor. Ama şüphe artıyor. Formula bir dünyasını bilenler teknik bilgilerin saf altın değerinde olduğunu bilir. Tek bir dosya, bir prototip, aerodinamik bir bileşenin çizimi veya yeni motorlar hakkında bir detay milyonlar değerinde olabilir. Ve Alpine tam da bu dönemde iki bin yirmi altıda yönetmelik değişeceği ve her üreticinin avantaj sağlamaya çalışacağı döneme bağlı çok hassas projeler üzerinde çalışıyor. Alpine'in motor tedarikçisini Renault'tan Mercedes'e değiştireceğini biliyoruz. Bu yüzden belki de iki bin yirmi altı için diğerlerinin hepsinden üstün görülen Mercedes motorları hakkında daha fazla bilgi edinmek isteyen biri olabilir. Aslında Mercedes motorlar konusunda diğer tüm üreticilere göre avantajlı olarak görülüyor. Bu yüzden Mercedes'in bir rakibini düşünebiliriz. Bu, Renault motorunun atan kalbi. Burada Alpine yarış arabalarına yerleştirilen güç üniteleri tasarlanır, test edilir ve ayarlanır. Ancak Mercedes motorları hakkında bazı bilgiler bulunabilir. Çok yüksek düzeyde gizlilik içeren, ileri güvenlik sistemleriyle gözetlenen ve korunan bir tir teknik merkez. Bu sebepten dolayı bu izinsiz giriş Renault grubunun üst yönetiminde de yüksek alarma neden oldu. Takım şu an için maksimum gizliliği koruyor, yalnızca personel güvenliğinin asla tehlikeye atılmadığını doğrulamakla yetiniyor. Ancak ekip içinde endişe artıyor. Birisi bu kadar kolay girebildiyse bugünkü bir Formula bir takımının teknolojisi ne kadar korunuyor? Ve kendimize sormamız gereken asıl soru şu: Alpine'ye giren hırsızlar ne arıyordu? Özellikle Renault'un motor kısmı söz konusu olduğunda.
Renault'un iki bin yirmi beş sonunda Formula bir E motor sağlamayı bırakacağını biliyoruz. Çünkü Renault motorlarını kullanan tek takım Alpine ve gelecek yıldan itibaren Alpine Mercedes motorlarını kullanacak. Peki Formula biri bırakacak bir motor üreticisine neden sızılır? Anlayabilirsiniz ki burada gerçek bir mantıklı seçenek yok. Belki de daha çok aerodinamik düzeyde bilgi almak isteniyor. Ya da belki gelecek yıl Alpine'in kullanacağı Mercedes motorları hakkında bilgi arıyorlar. Mercedes'in bu açıdan çok korunduğunu biliyoruz. Ve belki de Alpine daha erişilebilir. Bu yüzden hırsızlar Mercedes yerine Alpine'e müdahale etmeyi denemeye karar verdiler. Ancak bunlar sadece varsayımlar olarak kalıyor. Bilimsel sonuçların neler olacağını göreceğiz. Ve dikkat edin, Michael Schumacher'in eski menajeri Willi Weber Verstappen hakkında konuştu. Max Verstappen sadece yirmi sekiz yaşında ama kariyeri şimdiden efsanevi bir hikaye. Rekorlar, zaferler, imkansız geçişler ve duraksamayan bir zihniyet. Brezilya'da pit yolundan başlayarak podyuma çıkmayı başardı ve bunu başaran Formula bir tarihindeki sekizinci pilot oldu. Ve Interlagos pistinde Senna'nın topraklarında Magic olarak alkışlandı, ancak onu iyi tanıyanlar için Verstappen daha çok Michael Schumacher'e benziyor. Bunu söyleyen bir hayran değil, Kaiser'in eski menajeri Schumacher'i Jordan günlerinden Ferrari'deki hakimiyetine kadar eşlik eden Willi Weber. Formula bir Insider'a verdiği bir röportajda Weber, Michael ve Max arasında sürüşün ötesine geçen derin benzerlikler olduğunu açıkladı. Her ikisi de başarıları için yüzde yüz fedakarlıkta bulundular. Hayatlarının her dakikasını Formula bire adadılar. Gösterişli tipler değiller, kapak aramıyorlar, oyunculuk yapmıyorlar, atletler, Hollywood yıldızı değiller. Tam da konuyu özetleyen güçlü sözler. Schumacher gibi Verstappen de yarış için yaşıyor. Beğenilmekle ilgilenmiyor, görünmekle ilgilenmiyor, sadece en hızlı olmak istiyor. Ama Weber benzerliklerle yetinmiyor. Schumacher'i yakından tanıyan biri olarak iki kişi arasındaki ana farkı da ortaya koyuyor. Max daha içgüdüsel, kalbiyle karar veriyor ve neredeyse her zaman haklı. Michael ise daha stratejik ve hesapçıydı. Her manevra, her seçim milimetrik olarak düşünülmüştü. Büyüklüğü yorumlamanın iki farklı yolu. Schumacher, disiplini ve kontrolüyle zaferler inşa eden mimardı. Verstappen sanatçı, saf içgüdü, doğal hız, arabayı vücudunun bir uzantısı gibi anlama yeteneği. Bence Verstappen de bir mimar, arabayı çok çalışıyor, ayarları çok çalışıyor, Red Bull'un her an nasıl tepki verdiğini anlıyor ve o an neden hızlı gitmediğini adım adım açıklayabiliyor. Diğer herkesten önce pist koşullarını ve sürüş düzeninde neyin eksik olduğunu biliyor. Ve belki de Verstappen üstünlüğünün anahtarını tam burada buluyor. Çünkü iki bin yirmi beşte zorlu bir şampiyonaya ve artık azalan bir avantaja rağmen gerçek bir şampiyon gibi nasıl tepki verebileceğini gösterdi. Interlagos'taki geri dönüş sadece teknik değil, zihinseldi, içindeki ateşin sönmediğinin kanıtıydı. Bugün Verstappen, Schumacher'in adının sembolü haline getirdiği aynı adanmışlığı temsil ediyor. Her günü kazanmak için yaşamak, görünmek için değil. Saf bir atlet olmak bir ünlü değil. Formula bir tamamen gösteri, sosyal medya ve imaj haline geldiği bir dünyada onu benzersiz kılan şey budur. O zaman Max Schumacher gibi mi? Belki hayır.
İki dönem, iki stil, iki farklı kişilik var. Ama zihniyet aynı. Asla sönmeyen bir açlık. Schumacher Ferrari efsanesini inşa ettiyse Verstappen bugün Red Bull ile kendi efsanesini yazıyor. İki farklı kader ama ortak bir özellik. Zafer için tam adanmışlık. Montoya'ya göre Max Verstappen halkın şampiyonu. Aslında belki bu yıl unvanı kazanamayacak ama herkes için gerçek şampiyon olarak kalıyor. Çünkü aracın sınırlarını aşan o. McLaren'in aksine her iki pilot da birçok fırsatı kaçırdı. Önce Norris sezonun başında, hatta ortasında, sonra Piastri son yarışlarda. McLaren'ın her iki pilotu da mükemmel değildi ama yine de ikisinden biri dünya şampiyonluğunu kazanacak. Aksine kağıt üzerinde bunu en çok hak eden kişi muhtemelen kazanamayacak ama halkın şampiyonu olarak kalacak. Aslında Sao Paulo'da Max Verstappen pit yolundan başlayarak dipten podyuma kadar yükselerek saf yetenek gösterisi sundu. Bir başka gladyatör yarışı sanki asla pes etmek istemiyor gibi. Yine de matematik affetmez, dünya şampiyonluk hayali neredeyse sona erdi. Lando Norris kazanıp robot gibi yarışmaya devam ederken Verstappen en ufak hatanın artık kabul edilmeyeceğinin farkında olarak takip etmek zorunda kalıyor. Brezilya yarışından sonra Melbourne ile Zandvoort arasında aylar önce zaman kaybettiklerini açıklayarak şampiyonluğun kaybedildiğini açıkça kabul etti. Ve aynı şekilde düşünen Juan Pablo Montoya var ki lafı dolandırmadı. Eski Kolombiyalı pilot röportajda açıkça söyledi. Piastri'yi henüz dışlamıyorum ama Max için unvan yarışı bitti. Fark çok büyük ve her iki McLaren'ın da önümüzdeki üç Grand Prix'te dışarıda kalacağını düşünmek gerçekçi değil. Yani Montoya göre iki bin yirmi beş Dünya Şampiyonası zaten yazıldı. Ancak daha fazlası var. Eski Williams ve McLaren pilotu neden Verstappen'in tüm bunlara rağmen modern Formula birin sembolü olduğunu açıklamak istedi. Montoya, Max halkın şampiyonu dedi. Kimsenin tepesine basmasına izin vermeyen kötü adam. Bu yüzden taraftarlar onunla özdeşleşiyor. Mükemmel bir tanım. Verstappen Formula birin anti kahramanı. Doğrudan, dürtüsel, genellikle kaba ama her zaman samimi. Politik imajdan çok bahsedilen bir dönemde o söyledikleri, düşündükleri ve hissettiklerini yapmaya devam ediyor. Montoya ise burada durmadı. Brezilya'da sanal güvenlik aracı ona yardımcı oldu. Ama yeterli değil. Geçişlerde harikadır. Bu onun en iyi yeteneği ama sonunda Lando Norris onu yeniyor. Ve tüm krediyi McLaren'a veremeyiz. Çünkü Max de en iyi araçla dünya şampiyonalarını kazandı. Verstappen hayranları için kabul edilmesi zor bir gerçek. Hükmettiğinde sen referanssın, takip ettiğinde teknik avantajı kaybetmiş olan sensin. Ve bugün paradoksal olarak takip etmek zorunda olan pozisyonda olan kişi tam olarak Max. Bu arada Lando Norris iki bin on birin yeni Vettel'i gibi görünüyor. Sakin, keskin, neredeyse amansız. Mükemmel bir McLaren, birleşmiş bir ekip ve nadiren hata yapan bir pilot. Tabii ki bu son yarışlarda. Verstappen ise en iyisini ortaya çıkarmaya devam ediyor. Ancak Red Bull eskisi kadar baskın değil ve bazı hafta sonlarında zaferi elde etmek için yeterli değil. Montoya gerçek bir noktaya değindi. Moral unvanı, taraftarların unvanı, Max bunu zaten kazandı. Çünkü karmaşık bir yılda bile gösteri yapmaya, savaşmaya ve herkesin büyük olmak için sevimli olmaya değil, sadece özgün olmaya ihtiyaç olduğunu hatırlatmaya devam etti. Sorun şu ki birkaç hafta içinde kupayı kaldıracak kişi başka biri olabilir. Ve bu, Verstappen gibi biri için herhangi bir yenilgiden daha fazla acıtır. Videoda ele aldığımız tüm konular hakkında yorumlarda fikrinizi belirtin. Her zamanki gibi hiçbir videoyu kaçırmamak için beğeni bırakmanızı, abone olmanızı ve bildirimleri etkinleştirmenizi hatırlatırım. Burada Astro'nun tamamından bir sonraki videoda görüşürüz.